Herkese merhaba arkadaşlar. Öğretmen TV'ye hoş geldiniz. Bugün Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümü 1. sınıf dersi olan İngilizce 1 dersimizin ilk ünitesi What is Your Name ünitesinin To be Personal Pronouns isimli konusuna giriş yapacağız. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Öncelikle What is your name to be fiiliyle başlamak istiyorum. Ben size bu fiille ilgili kısaca bir bilgi vereyim. To be yani olmak fiilini geniş zaman veya içinde bulunduğumuz zamanda bir kimsenin ya da bir şeyin durumunu veya özelliklerini belirtmek için kullanırız. Türkçe'de ben öğretmenim, sen öğrencisin, o bir doktor deriz. İngilizce'de ise bu tür cümleler kurmak için be yani olmak fiilinden faydalanırız. Am, is, are ise to be yani olmak fiilinin ilgili öznelere göre şimdiki zamanda çekimlenmiş halidir arkadaşlar. To be, am, is, are olmak fiili nerelerde kullanılır, nasıl kullanılır, kullanım alanlarına tek tek bir bakalım, inceleyelim. İngilizce'de temel fiil to be olmak fiilidir. Be fiili herhangi bir eylemi ya da bir şeyi yapmayı değil, olmak eylemini ifade eder. Diğer bir deyişle be fiilinin özneye göre çekilmiş halinin Türkçedeki karşılığı ım, im, dır, dir, ler, lar şeklindedir. Yani herhangi bir eylemi yapmayı değil, olmak eylemini ifade eder. Mesela ben öğretmenim, I'm a teacher. Burada bir şeyi yapmayı, bir eylemi gerçekleştirmeyi değil, olmak fiilini, olmak eylemini ifade eder buradaki am fiili bize. To be fiilini aynı zamanda canlı varlıkların veya nesnelerin tasviri, nitelikleri, konumları ve durumlarını belirtmek istediğimizde de kullanılırız. Buna birkaç örnek durum verelim. He is Mehmet. O Mehmet. It's a book. O bir kitaptır. Selen is German. Selen Almandır şeklinde nesnelerin, varlıkların nitelikleri hakkında, konumları hakkında ya da durumlarını belirtmek istediğimizde de kullanabiliriz. To be fiilini geniş zamanda şahıs zamirlerine göre 3 farklı şekilde kullanırız. Bunlar am, is ve are şeklindedir. Ve bu fiiller az önce de belirttiğim gibi eylem değil, durum belirtir. İsimler, sıfatlar ve edatlarla kullanılır. Hangi özneyle hangi fiilimizi kullanacağımızı isterseniz hep birlikte bakalım.
Olumlu cümle, olumsuz cümle nasıl yapacağız? Hep birlikte inceleyelim. Eğer öznemiz I yani ben öznesi ise olumlu cümle yaparken I am fiilini kullanıyoruz ve negatif yaparken yani olumsuz cümle yaparken I am not şeklinde cümlemizi yapıyoruz. Eğer ki öznemiz you yani sen ise olumlu cümle yaparken you are, olumsuz cümle yaparken you are not şeklinde cümlemizi oluşturuyoruz. Eğer ki öznemiz he yani erkek olan kişi ise olumlu cümle için he is, olumsuz cümle için he is not şeklinde cümlemizi kurabiliriz. Öznemiz she olduğu zaman yani bayan birinden bahsettiğimiz zaman olumlu cümlede she is, olumsuz cümlede she is not şeklinde cümlemizi kurabiliriz. Eğer ki öznemiz it ise olumlu cümlede it is, olumsuz cümlede it is not şeklinde kullanabiliriz. Öznemiz we olduğunda olumlu cümlede we are, olumsuz cümlede we are not şeklinde kurabiliriz. Öznemiz they olduğu zaman olumlu cümle yaparken they are, olumsuz cümle yaparken they are not şeklinde cümlemizi oluşturabiliriz. Tabi bunları uzun halleri istersek I'm, you are, he's, she's, it's, we're, they're şeklinde de kısaltabiliriz arkadaşlar, tabloda da gördüğümüz gibi. To be fiiliyle bazı örnekler söyleyeyim ben sizlere. I'm a lecturer, ben bir öğretmenim. I'm a teacher, ben bir öğretmenim. Are you English? Siz İngiliz misiniz? She is not at the university now. O şu an üniversitede değil. Mrs. Yüksel is from Bursa. Bayan Yüksel Bursalıdır. The children are very excited. Öğrenciler çok heyecanlı. Cindy is my best friend. Cindy benim en iyi arkadaşım. Peter and Kate are classmates. Peter ve Kate sınıf arkadaşlarıdır. He is my brother. O benim erkek kardeşim şeklinde am, is, are fiillerine hem olumlu hem olumsuz hem soru şeklinde örnekler vermiş olalım. Günlük konuşmalarda ve yazışmalarda resmi olmayan durumlarda kısaltmalar kullanırız. Az önce de söylemiştim. I am a lawyer. Ben bir avukatım. I'm a lawyer. You are sad. Sen üzgünsün. You are sad şeklinde kısaltma kullanabiliriz. To be fiiliyle soru cümlesi üretmek içinse fiilimizi öznenin önüne getiriyoruz. The plane is here. Is fiilini the plane öznesinin önüne getirdiğimizde soru cümlemizi yapmış oluruz. Is the plane here?
We are the champion. Are fiilini we öznesinin önüne getirmemiz gerekiyor. Are we the champion şeklinde soru cümlesini kurabiliriz. Bir de soru kelimelerimize bakalım. Bakalım aşağıdaki soru kelimelerinin hepsini biliyor muyuz? Who, kim, what, ne, when, ne zaman, where, nerede, how, nasıl, why, neden, how many, kaç tane, how much, ne kadar, how long, ne kadar zamandır şeklinde soru kelimelerimizin kaç tanesini bilip bilmediğimizi buradan kontrol edebiliriz. Bu soru kelimeleriyle ilgili örnekler vermek gerekirse mesela who is that woman? Bu kadın kim? What's this animal? When is your birthday party? Where are the museums? Why are you angry? How are you? Şeklinde to be fiiliyle ve bu soru kelimeleriyle de buna benzer sorular sorabiliriz arkadaşlar. To be ile olumsuz cümle kurmak için am, is, are yapıları veya kısaltmalarından sonra not yapısını kullanabiliriz. I'm not from England but from Scotland. Ben İngiltere'li değilim ama İskoçyalıyım. We are not at school at the moment. Biz şu anda okulda değiliz. I'm not ready for now. Şu anda hazır değilim şeklinde olumsuz cümleler kurabiliriz. Aynı zamanda not ile kısaltma yapabiliriz. You aren't, she isn't gibi. Fakat I'm şeklinde bir kısaltma mümkün değildir. Mutlaka onu uzun şekliyle, yani I am not şeklinde kullanmamız gerekir. To be fiiliyle şu sıfatları sıklıkla kullanabiliriz. Good, bad, hardworking, lazy, hungry, thirsty, hot, cold, right, wrong, afraid, interested şeklinde fiillerle, sıfatlarla kullanabiliriz. What color, what size, what shape, how long gibi kalıplarla da kullanabiliriz. Buna örnek verecek olursak, I'm hungry and thirsty. Ben aç ve susuzum. What color are your eyes? Gözleriniz ne renk? My eyes are black. Gözlerim siyah şeklinde soru cevap yapabiliriz.
Ve aynı zamanda be fiilini yaşımızı, kilomuzu, boyumuzu ifade etmek için de kullanabiliriz. How old are you? I'm 29. Kaç yaşındasın? 29 yaşındayım. What size are your shoes? They are 42. Ayakkabıların kaç numara? Onlar 42 numara şeklinde cümleler kurabiliriz arkadaşlar. Şimdi tekrardan to be fiiliyle bazı örnek cümleler vermek istiyorum ben sizlere. I'm from Kuşadası. Ben Kuşadalıyım. I'm a waiter. Ben garsonum. You are handsome. Sen yakışıklısın. Serap is beautiful. Serap güzeldir. She's a roommate. O oda temizleyicidir. He is a receptionist. O resepsiyon görevlisidir. We are policemen. Biz polisiz şeklinde nereli olduğumuzu, mesleğimizi ya da niteliğimizi am, is, are fiilleriyle belirtebiliriz. Şimdi bir diğer konumuz olan personal pronouns yani şahıs zamirlerine bir göz atalım. Personal pronouns diye adlandırılan şahıs zamirleri cümlede eylemi, işi ve oluşu gerçekleştiren varlığın yerine kullanılır. Türkçeden farklı olarak İngilizce'de üçüncü tekil şahıs zamirleri üçe ayrılır. Eril varlıklar için he, dişil varlıklar için she, hayvanlar, bitkiler ve cansız varlıklar içinse it yapıları kullanılır. Öznemiz I, ben, you, sen, he, o ama eril varlıklar için o, she, o ama dişil varlıklar için o, it, o ama cansız varlıklar için o. We, biz, you, siz, they, onlar şeklinde şahıs zamirlerimiz bulunur. I'm a student. You are not strong. Is he in the garden? Şeklinde örnek cümlelerde kurabiliriz. It, they şahıs zamirlerini cansız varlıklara, hayvanlara, olaylara, etkinliklere, soyut kavramlara, ülke gibi, duygu gibi, düşünce gibi atıfta bulunurken de kullanabiliriz. I like Erzurum, but it is very cold in winter. İkinci cümledeki it şahıs zamiri aslında Erzurum'u nitelemektedir. Erzurum'a atıfta bulunur. Erzurum'u seviyorum ama kışın çok soğuk derken Erzurum'dan bahsediyoruz. I have got two cars. They are very comfortable.
İki tane arabam var, onlar çok rahatlar derken they öznesini, they şahıs zamirini aslında cars'ı nitelemek için kullanıyoruz. It şahıs zamirini ise zaman, tarih, uzaklık, hava durumu gibi birçok durumu bildirirken de kullanırız. What time is it? It's 9 o'clock. Buradaki it şahıs zamiri aslında zamanı niteliyor. Which day is it today? It's Tuesday today. Buradaki it şahıs zamiri ise aslında günü bildiriyor. When is your birthday? It's on December 14th derken buradaki it öznemizde, it şahıs zamirimizde aslında doğum gününü belirtiyor gibi cümleler, örnekler kullanabiliriz. Şimdi birkaç tane değerlendirme sorularımız var. İsterseniz hep birlikte bu sorulara bakalım. İlk bölümümüzde öncelikle boşlukları am, is, are fiiliyle doldurmamız isteniyor. Hemen birinci sorudan başlayalım. It very hot today outside. It öznemizle hangi to be fiilimiz geliyordu? Tabii ki is. It's very hot today outside. I at university campus now. I öznemizle hangi fiilimiz geliyordu? Tabii ki am. They Turkish. They öznemizle hangi fiilimiz geliyordu? Tabii ki are. There a pencil on the desk derken hangi fiili kullanmamız gerekiyor? Am, is, are. Tabii ki is fiilini kullanmamız gerekiyor. My name Selin derken hangi fiili kullanmamız gerekiyor? My name is Selin. We from Britain derken hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor? We are from Britain. That's a false answer derken hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor? That's a false answer. I okay, thanks derken boşluğa hangi fiilimizi getirmemiz gerekiyor? Am mi, is mi, are mı? Am. Nisa and Caner married derken hangi özne fiilimizi getirmemiz gerekiyor? Tabii ki are. She an English teacher derken hangi öznemizin, hangi fiilimizin gelmesi gerekiyor? Tabii ki is. İkinci bölümümüze bir bakalım arkadaşlar. Burada da to be fiilinin olumsuz şekilleriyle boşluklarımızı dolduracağız. Yani am, is, are fiilini olumsuz şekilde kullanacağız. This book, my book derken hangi fiilimizin olumsuz halini kullanmamız gerekiyor? Isn't my book. Kamil and Ayça Married derken hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor? Aren't married. That right derken hangi fiilimizin olumsuz şeklini kullanmamız gerekiyor? That isn't right. My brother here at the moment derken hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor? Tabii ki de my brother isn't here at the moment. We in France. Hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor we öznesiyle? Tabii ki we aren't in France. It Tuesday today. Hangi fiilimizi kullanmamız gerekiyor olumsuz şekliyle? It isn't Tuesday today. Süleyman's surname Öztürk derken hangi fiilimizle boşluğumuzu doldurmamız gerekiyor olumsuz şekliyle? Isn't. Süleyman's surname isn't Öztürk. I a lecturer derken hangi fiilimizin olumsuz şekliyle doldurmamız gerekiyor? I'm not a lecturer. My name Bilge derken hangi fiilimizin olumsuz şeklini koymamız gerekiyor? My name isn't Bilge. There many students in this class derken hangi fiilimizin olumsuz şeklini kullanmamız gerekiyor? There aren't many students in this class. Üçüncü bölümümüzde ise to be fiilini soru yaparak, yani am, is, are fiillerini kullanarak soru cümlesi yaparak tekrardan cümleleri yazmamız gerekiyor burada. This exercise is difficult. Bu cümleyi soru yapacak olursak ne yapmamız gerekiyor? Nasıl yapıyorduk soru cümlemizi? Am, is, are fiilimizi öznemizin önüne getiriyorduk arkadaşlar. Bir bakalım. Is this exercise difficult? Şeklinde soru cümlesi yapabiliriz. We are from Northern Ireland derken bunu soru cümlesi haline nasıl getiriyoruz? Are we from Northern Ireland? My grandmother's name Zübeyde Melahat. Bu cümlemizi soru cümlesine nasıl çeviriyoruz? Is my grandmother's name Zübeyde Melahat? Dördüncü sorumuza bakarsak, the children are in the garden. Nasıl soru cümlesi yapıyoruz? Are the children in the garden? Beşinci soru cümlemizde ise you are English. Soru cümlesi yaparken nasıl yapıyoruz? Tekrar am, is, are fiilimiz varsa cümlemizin başına getiriyoruz. Are you English? My car is very comfortable derken cümlemizi soru cümlesine nasıl çeviriyoruz? Is my car very comfortable?
This is my student's notebook derken cümlemizi nasıl soru cümlesine çeviriyoruz? Am, is, are'ı cümlenin başına getiriyoruz. Is this my student's notebook? These pictures are very nice. Bu cümlemizi soru cümlesi nasıl yapabiliriz? Are these pictures very nice? Mehmet is 25 years old. Bu cümlemizi nasıl soru cümlesi yapacağız? Is Mehmet 25 years old? I'm fine cümlesini soru cümlesine nasıl çevireceğiz? Am I fine? Şeklinde soru cümlesi yapabiliriz. Şahıs zamirleriyle boşluklarımızı dolduralım. My name is Mika Hakkinen. I'm an F1 pilot from Finland and this is my family. Derken ilk boşluğumuza hangi şahıs zamirimiz gelecek? Tabii ki de I am. My mom's name is Hayrunisa. Is from İskenderun derken boşluğumuza hangi şahıs zamirimiz gelecek? Tabii ki de she is from İskenderun. Caner is my dad. Is a school director derken my dad'i belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? Tabii ki eril varlıklar için olan he is a school director şeklinde cümlemizi tamamlayabiliriz. On the left you can see Hakan is my brother. Hakan'ı belirtmek için burada hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? Hakan eril bir varlık olduğu için he is my brother. Serkan and Melek are twins. Serkan and Melek yerine hangi şahıs zamirini getirmemiz gerekiyor? They are twins. The name of our canary is Boncuk. Is 2 years old. Boncuk'u belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? It is 2 years old. Serkan, Hakan, Caner and Nisa live in Mediterranean region derken bu dört kişiyi belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? Tabii ki they şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor. Artvin is not far from Trabzon derken Artvin'i belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? It's not far from Trabzon. My grandparents live in Antalya derken my grandparents öznesini, kişisini belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor?
They often come and see us. What can do? Burada Ayşe'yi belirtmek için hangi şahıs zamirini kullanmamız gerekiyor? Tabii ki she do. What can she do? Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki konumuzda tekrar birlikte olacağız. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.